Panka geldim. Gittim panka. Gittim. Benim merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Senin ismin ne?
Benim adım Tavşan.
Ciddi mi diyorsun?
Evet.
Benimki de ayıcık. Tanışalım mı?
Benim adım da Ninikon.
Ben de yavru ayıcık. <laughs> Tanışalım mı Hifa?
Sana bir şey diyeceğim.
Evet, merak ediyorum.
Bak sana bir şey diyeceğim. Benim adım Ninikon.
Ne? Unicorn mu? Ben evet, senden ormanda çok gördüm. Hepsini yedim. <laughs>
Havucu mu?
Havuç yemem ben.
Sen havuç yer misin?
Hayır.
Ben havuç yerim.
Nasıl yersin havucu?
Bak nam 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 yerim.
Ben havuç sevmiyorum. Ben ya bal yiyorum ya et yiyorum.
Ben de havuç yiyorum.
Nasıl yani? Anlamadım, anlat bakalım bana.
Havuç. Havuçları aşkım evde varmış, onu yiyorum işte.
Ben de boş zamanlarında kola içiyorum, biliyor musun? Annem kızıyor bana.
Evet.
Kola zararlı diyor. Çocuklara göre değilmiş. Asitliymiş, asitli.
Ben de kola içiyorum.
Ne? Sen de mi kola içiyorsun?
Evet, annem izin verirse.
Annen izin vermemeli Hifa.
Anne kola içemiyorum.
Hayır, içemezsin.
Demiştim, o da iş yavrum demişti.
Hayır, içemezsin.
Anne.
Eğer içersen bak kime diyeceğim.
Ya bana ne?
Hifa kola içiyormuş, biliyor musun? Ne? Hifa kola mı içiyormuş? Ha ha, dur hemen ona saldırayım. Huy, onun hayvanları yesin, onları yiyeceğim. Bekliyorum. Hayır, otur yerine lütfen.
Sana bir şey diyeceğim, sana bir şey diyeceğim. Ben karışmıyorum ki, bunlar kola içiyor bu ikisi.
Ciddi mi diyorsun?
Ben kola içiyorum, ben de kola içiyorum, ben de kola içiyorum, ben de kola içiyorum.
Wow, seni yemem lazım. Siz zararlı şeyler içiyorsunuz, etiniz hiç lezzetli olmayacak. Wow, wow, wow.
Ve de havuç yiyorum.
Ne? Minicorn avuç mu yermiş? <laughs>
Tanımsından hadi.
Yerine otur bakalım sen.
Merhaba, merhaba.
Yerine otur bakalım sen.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, ben ayıcıyım.
Ciddi mi?
Evet.
Sen nerenin ayısısın bakalım?
Ben çekmecenin ayıcıyım.
Çekmece mi? Ormanın kralını duydum. Ayısını duydum da çekmecenin ayısını ilk defa duyuyorum.
Bak ben duvardayım, üçgetteyim.
Ha. Ben çıkarım oralara. Bak.
Sulara çıksana. Sulara çıksana.
Çıkacağım bekleyin. <laughs>
İkiniz de çıkar mısınız? Nasıl çıkarsınız ya? Çıksana sen.
Sen yerine geçme bana.
Sen su yüzgeye çıksana.
Tamam çıkalım.
Hadi.
Çık, kuş, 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 kuş,
Hadi çık. Bak nasıl.
kuş. Tekrar düştüm.
Çık hadi. Sudan yüzgeye gitsene. Tutul oradan.
Ha.
Bak ben nasıl tutuluyorum biliyor musun? Göster.
Duvarlara kim tırmanabiliyor biliyor musun?
Kim?
Spiderman. Örümceğe var. Pişt, atıyor böyle uçuyor, yapışıyor oralara. Ben nasıl çıkayım?
Ben buralara kadar yüzgeye çıkabilirim.
Ben ayıyım. Şaka yapıyorsun.
Tamam gerçek. Ben çıkayım mı?
Bu hayvanlar güzelmiş. Bu hayvanlar ben mi satın alsam acaba?
Bak.
Dur.
Ben sana bir şey diyeceğim.
Ha, al hemen o hayvanları.
Benim adım Tavşan. Ben gerçeğim.
Ben tavşanı çok severim.
Ben de gerçeğim.
Arkadaş olalım mı?
Olur.
Hadi yan yana birikelim.
Ben de seninle arkadaş olacağım. Ben seninle arkadaş olacağım.
Tamam, yan yana oturalım.
Ben de seninle arkadaş olacağım.
Ya şöyle, tamam şöyle duralım. Şöyle duralım. Yağ satarım, bal satarım oynayalım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Ne unuttuk biliyor musun? Mendil bırakacaktık. Mendil, mendilin var mı? Var mı? Mendil yoksa oyunumuz bozuldu. Ben bunları yiyeyim o zaman. Ben ayıyım. Ha, vo.
Benim mendilim var biliyor musun?
Nerede?
Getireyim dur.
Git hadi getir bakalım.
Bak mendil istiyor.
Getir hadi bakalım.
Sana bir şey diyeceğim baba. Mendil istiyorlar.
Getir o zaman.
Baba bak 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 mendil getirmem gerek.
Koş. Koş getir o zaman.
Getireyim mi?